iki bin dokuzda bu sanat okulunun orada e, Hamit Yetiş, Hamit Kundura vardı. Onun sayesinde başladım. Yani bu okul açılımından sonra üniversite öğrencileri yani genelde yeni almaktansa tamire yoğunluk verdiler. Yani eşyayı doldurduktan sonra kapatırken yani genelde fermuarların dişlerinin bir araya gelmesine dikkat etsinler. Yani genelde en sık karşılaştığım problemler e, fermuar ve e, tekerlek kırılması. Yani kumaş fer-, e, valizlerde demirler var fermuar değişiminde. Onlar bizi çok yoruyor. Ekonomik kriz var. Valizler çok pahalı. Yani tamir bir nebze de olsa kendilerini idare ettiriyor. Çoğunluğu tamiri tercih ediyor.